İzledim Seni kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün elimizde Acer'ın model olarak V5 551 serisi bir tane laptopumuz var. Bu laptopumuzun sıkıntısı klavye. Yeni klavye siparişi verdik. Fakat bu klavyenin değişimi arkadaşlar maalesef basit değil. Arka kapağı söküyoruz. Arka kapağı söktükten sonra arkadaşlar şuradaki bir tane vidamız var. Vidayı söktükten sonra iki tane şurada menteşe vidamız var. Onu söküp şu menteşeyi biraz yukarı kaldırdıktan sonra arkadaşlar şöyle şuradaki VGA çıkışı soketini buradan alabiliyoruz. Şöyle bunu aldıktan sonra bir kenara bırakalım. Daha sonra burada Wi-Fi kabloları var arkadaşlar. Antenleri yani. Onu da şöyle bir kenara alalım. Ondan sonra neyimiz var? Hard diskimiz var arkadaşlar. Hard diskimizi soketinden söküyoruz. Onu da şöyle bir kenara dikkatli bir şekilde alıyoruz. Ondan sonra şuradaki batarya bölümü var arkadaşlar. Görebiliyor muyuz? Evet. Şöyle daha şey galiba. Batarya bölümündeki vidalar var arkadaşlar. Bakın bunları daha sonra nasıl takarım diye düşünüyorsanız hemen size de onu göstereyim. Şöyle vidalarını bir kenara koyalım. Bakın arkadaşlar. Burada vidaların yerinde arkadaşlar şöyle bir ok işareti var. Görüyor muyuz? Evet. Buradaki ok işaretleri buradaki vidanın olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Onu da öylelikle sorunu şey yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki soketi de çıkarıyorum. Bu da sanırım ekran soketi. Şimdi şuna gerek var mı? Onunla o birlikte çıkacak. Şuradaki flexi kablosunu çıkarıyorum. Bir de buradaki altı yapışık arkadaşlar. Oradan banttan ayırırsınız. Şimdi burayı tutan ne var? Hemen şuradaki şarj adaptörü kablosunu çıkarıyorum. Burada arkadaşlar biraz göremiyorsunuz ama kusura bakmayın. Zaten kablolar, vidalar size yön gösterecektir. Rahat olabilirsiniz. Hemen şuradaki yine menteşenin vidalarını çıkarıyorum arkadaşlar. Onu da biraz yukarı kaldırmam gerekecek. Onun vidalarını şöyle bir kenara koyalım. <clears throat> Bir bıçak yardımı, bir düz tornavida yardımıyla arkadaşlar zarar vermeden veya hatta şöyle biraz Kapağı açmayla burayı kaldırabiliriz. Şimdi şuradaki tutan vidayı da çıkarıyorum. Fanı da çıkarıyorum arkadaşlar. Fanın vidasını. Bir de kablosu sorun yapma, bir de sorun yapmazsa. Evet. Onları da aldıktan sonra bakın bura böyle geldi. Şuradan bu board'u da arkadaşlar şöyle bir kenara bırakıyorum. Şimdi geri kalan arkadaşlar ekran kartımız kaldı. Ekran kartımızı da çıkarmak için şuradaki flex'i de çıkaralım. Ondan sonra ekran kartını komple komple alalım arkadaşlar. Hatta şuradaki flex'i de çıkaralım. Böylelikle ekran kartımı, pardon, ekran kartı nereden çıktı? Anakartımızı da böylelikle buraya alalım arkadaşlar ve şimdi şuradan gördüğünüz gibi şurada vidalar var. Bu metali komple kaldırmamız gerekiyor. Klavyeyi değiştirebilmemiz için. Hemen buradaki bütün vidaları söküyorum. Bayağı da bir vida var. Onları da şöyle şuraya, şu göze bırakalım. Burada çıkardığınız vidaların yerinde arkadaşlar numaraları vardır. Niye böyle bir saçma bir şey yapıyorlar anlamış değilim. Sanırım son bir vidamız kaldı gibi. Bakalım gizli vida var mı? Şurada da vidalar var ama onunla alakasının olduğunu düşünmüyorum. Yine bir şeyler tutuyor arkadaşlar ama flex'in altında bir şey olabilir mi? Evet. Tutan şeyler şurada arkadaşlar, yine şeyler var. Onları da mecbur. Hatta şunu biraz daha çıkarıp bunu komple buradan almamızda fayda var gibi.
Şöyle. Şurayı da biraz daha yukarı alırsak. Evet. Böylelikle ne yapacağız? Ekrana zarar vermemiş olacağız. Şimdi burada arkadaşlar bakın vidalarını sökmemize rağmen şurada şöyle plastik şeyler var arkadaşlar. Onunla yapıştırmışlar. Bizim onları nedir? Bir düz bıçak yardımıyla, aslında çok fazla zarar vermek istemiyorum. Bakın böyle pat pat zaten kendisi gelecek. Metali eğmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan şu yüzeyden de başlayalım. Çok fazla zorlarsanız, dengesiz zorlama yaparsanız arkadaşlar ne olur? Kasayı kırabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi komple söktük. Bakın bunu da metali de bir kısma bırakayım. Ve klavyemize arkadaşlar ulaştık. Bizim bu eski klavyemiz çalışmıyordu zaten, üstünde de bayağı tuşları eksikti. Bunu bir kenara bırakalım. Ve şu an burada ufak bir klavye tuş kısmının olduğu yerleri arkadaşlar temizleyelim. Çünkü o toz yeni klavyemize de zarar vermesin. Hatta şu yapışkan bayağı tozları kaldırmış. Şimdi işlem bu kadar. Yeni klavyemizi elimize alalım arkadaşlar. Şöyle.
Bakın yeni klavyemizi yerine oturtturduk. Ondan sonra deminki, ama niye bu böyle? Evet. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Yeni klavye aldığınızda bakın şurada alt kısımda, kamerayı şöyle bir açayım bakayım. Alt kısımda şey var, yapıştırma yeri var bakın. Bunu arkadaşlar sökün ve söktükten sonra bakayım nasıl şey yapıyor. Şu kısma, bu kısma yapıştırın arkadaşlar. Şimdi klavyeyi yerine oturtturdum ben. Hemen deminki söktüğüm metali yerine oturtturacağım fakat oturttururken şeye dikkat etmem gerekiyor. Söktüğüm o plastiklerden var mı? Hatta klavyenin oraya da bakayım. Yok. Düzgün bir şekilde oturtturduktan sonra şöyle hemen klavyenin geçişini şuradan yapıyorum. Şuradaki bantları yine üste alıyorum arkadaşlar. Tamamen yuvaya şeyi oturtturmamız lazım arkadaşlar. Vida yerleri denk gelmesi gerekiyor. Evet, şu an biz bunu yaptık. Vida yerleri denk geldi. Şimdi vidaları tek tek alıp tekrardan şey yapalım arkadaşlar. Vidalarımız neredeydi? Yanlarında rakamlar yazıyor demiştim. Ne yazıyor bende? M12 x 2 arkadaşlar. Hemen vidalarını atalım. Arkadaşlar video uzamasın diye videonun devamını getirmek istemiyorum. Çünkü zaten siz buraya kadar gelip bunu sökebildiyseniz söktükten sonra da montajı mutlaka yapacaksınızdır. Onun yüzünden yine de istiyorsanız devam edelim. Belki yapamayan arkadaşlar, takılan arkadaşlar vardır. Şöyle hemen hızlıca.
Sanırım video uzayacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi bundan sonra anakart üzerine koyuyorsunuz. VGA board kısmına. Daha sonra batarya kısmını koyup flexleri dikkatli bir şekilde takıp kapağını da taktığınızda işleminiz bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur.